Arkadaşlar tekrar merhaba. Evet, ilk videomun beğenildiğini görüyorum. Ee, çok teşekkür ediyorum iyi dilekleriniz için, temennileriniz için. Ee, şimdi çok da uzatmadan hani e, konulara girmek de istiyorum. Ee, mesela başta bu Bitcoin e, geçtiğimiz hafta içerisinde tarihi rekorlar kırdı. yirmi üç yirmi dört bin dolarlara yaklaştı. Tabii bunların bazı sebepleri var. Her şeyden önce e, kurumsal firmalar teminat olaraktan Bitcoin bulundurulabileceğini e, söylediler. Dolayısıyla oradan bu önemli bir şey. Bilhassa Amerika'daki büyük e, kurumsal firmalar e, ki bunlar içinde sigorta şirketleri falan da var. E, tabii bu çok önemli bir şey. E, büyük portföyleri var, trilyonlarca dolara ulaşan e, büyüklükteki fonlar bunlar. E, bunlar şimdi teminat olarak Bitcoin'de alabilirim, tutabilirim diye e, söyleyince tabii Bitcoin ister istemez e, yükseliyor. E, yani çok büyük hedefleri var Bitcoin'in. Çünkü biliyorsunuz çok sınırlı miktarda, yirmi bir milyon adetle sınırlı. E, dolayısıyla ben de önceleri karşıydım ama yani karşı olmamamın nedeni e, güven vermemesi. E, çünkü kullanılabilip kullanılamayacağı belli değil. Evet, alıyorsunuz, belli bir yatırım gibi duruyor ama acaba gerçekten e, değerini bulabilecek mi? Yani sizin siz aldınız, e, değerini kaybetti, ne olacak? İşte tabii ki olmayacak. Yani zarar olur. Hatta tamamen bile kaybolabilir. Ama artık şu anda gözüküyor ki e, o e, endişelerimin de yersiz olduğunu görüyorum. E, ve daha fazla da hani bu kadar insan takip ediyor. E, hani Bitcoin'e karşıymışım gibi sürekli bir yorum içerisinde bulunmak da istemiyorum. E, dolayısıyla önümüzdeki süreçte e, Bitcoin'de e, düşünülebilir. Altcoin'ler için fazla da bir şey söyleyemiyorum. Evet, onların içinde de işte Ethereum gibi vesaire bazı e, coin'ler var ama e, onları ayrıca incelemek lazım. E, ben şu anda bu konuda daha fazla da bir şey söylemek istemiyorum. Sadece e, Bitcoin'de şu anda artık yani güven veren e, yatırım araçları arasına girmiş gibi duruyor. Ama tabii altın ve gümüş, platin e, ve başkaları da var tabii. E, ama yani bunlar esas altın ve gümüş olarak e, yatırımları yapmanın daha mantıklı olacağını ben her zaman öyle düşünüyorum. E, çünkü onlar elle tutulabilir e, cinsten ama e, Bitcoin elle tutulabilen bir şey değil. Dijital ortamda saklanabiliyor. Hatta şimdi bazı firmalar ki e, Nordtech zannederim diye bir e, büyük e, e, saklama e, sistemi olan bir kuruluş. E, o e, Bitcoin'inizi de saklarım diye yeni bir slogan e, çıkmış. E, yani e, kendisinde e, Bitcoin'inizi güvende saklayabileceğiniz anlamı çıkıyor ki yani e, Bitcoin zaten kişisel olduğu için yani kişisel bir e, şifresi var. O şifreyi sizin hiçbir zaman kaybetmemeniz lazım. Zaten kaybettiğiniz zaman Bitcoin tamamen kaybolmuş oluyor. Yani başkasının ele geçirme olasılığı da yok. E, dolayısıyla Bitcoin ile ilgili söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. E, bu arada e, biliyorsunuz teşvik paketi Amerika'da hala e, işte gündemde, işte hala toplantılar falan devam ediyor. Bir türlü sonuca ulaşamıyorlar. İşte inşallah ulaşacaklar diye bekliyoruz. E, şimdi şöyle bir şey var. E, bakıyoruz işte Avrupa Merkez Bankası işte beş yüz milyar euroluk bir e, ilave paket yaptı ve bunu bir sene içerisinde işte dağıtacağını söyledi. Ee, onun haricinde geçtiğimiz günler içerisinde gene Japonya'dan da tekrar bir e, ilave bir destek paketi çıktı. E şimdi bunlara bakıyoruz. Yani bunların da büyüklükleri işte dünyanın en büyük e, merkez bankaları bunlar. Çin, Japonya, Avrupa, Amerika, dört tane büyük e, merkez bankası yani bunlar ve hani beşincisi, altıncısı da belki Rusya vesaire de gelir ama yani esas kale alacağımız bunlar. E bunların büyüklükleri yaklaşık olarak yani yirmi beş otuz trilyonu buluyor aşağı yukarı. E şimdi böyle bir durumda hala altın karşılık değer olmaması, yani neyin karşılığı olarak bunlar para basıyorlar, öyle kafalarına göre basıyorlar bence. Yani e, bastıkları da bir gerçek, çünkü hala e, ortada bir enflasyonist baskı olma olasılığı çok yüksek olarak görülüyor ve zaten ünlü ekonomistler vesaire bunlar e, önümüzdeki dönemde bir enflasyonist baskı gelebileceğini e, düşündükleri için altın ve gümüşün e, kaçınılmaz yükseleceğini, ama öyle bir az buz yükselmeler falan değil. Ben şimdi size birazdan göstereceğim. E, ve artı olaraktan da şeyi de söyleyeyim. E, geçen günü dedim ki işte gram altıncılar merak etmesin, onlar için sürprizim var. E, işte dört yüz doksan ve beş yüz sekiz, beş yüz on gibi yerleri görebiliriz dedim çok kısa vade içinde. Ya arkadaşlar şöyle bir şey var. Biraz sonra da göstereceğim. Gümüş olsun, e, gram gümüş olsun, gram altın olsun. Bir gün içerisinde gram altın için kırk kırk beş liralık e, yüksel Var. Bir günde yani kırk beş, yani dört yüz liraysa dört yüz kırk beş lira. İşte dört yüz elli liraysa dört yüz doksan beş lira. Bir günde olmuş. Bunlar var, göstereceğim birazdan. E, dolayısıyla ben yani böyle bir ışık görüyorum. Neden böyle bir ışık görüyorum? Çünkü eğer Amerika'da teşvik paketi onaylandı e, cümlesi geçtiği anda e, inanın ki çok sert hareketler olmasını ben bekliyorum. Çünkü zaten işte dediğim gibi e, Euro'da olsun, Japon yeninde olsun e, bu teşvik paketleri geldi ve fakat e, fazla bir şeyini görmedik, yani hareketini görmedik. Ama bunlar hepsi üst üste toplanıyorlar. Yani üst üste toplandıkça bir birikim var. Neyin birikimi var? Yani yukarı gitme potansiyeli nedir? Ee, işte enflasyon, yani o yukarı gitme potansiyeli. Ve o, o kadar çok gidecek ki, çünkü o kadar çok para basıldı ki mecbur çare yok yani. Şimdi hemen isterseniz e, söylemi burada bitireyim. Hemen e, geçelim e, şeye. İlk olarak şu gram altınımız. Ben burada bunun e, Fibonacci e, düzeltme seviyelerini ve e, retracement'ını çizdim. E, burada e, en son düşüş noktamızdan aldığımız zaman ki burası e, işte Nisan ayından başlayıp Haziran ayının başına kadar e, süren şuradaki e, dört beş haftalık, bunlar haftalıktır, beş haftalık. Hatta buradan bakarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı hafta sürmüş. yedinci hafta yükselmiş. E, bur-, buradan alıyoruz. E, daha bize mantıklı verecek. Bakın Fibonacci'nin bir, iki, üç retracement'ları bunlar. Yani e, destek noktaları. Birinci destek, ikinci destek, üçüncü destek. Sonuçta üçüncü destek noktasının üstüne gelmişiz. Hatta burada e, iki hafta önce, üç hafta önce burada bir testi e, altına sarkmış ama üstünde gene kapatmış. Yani bunu e, bir ihlal gibi de düşünebiliriz. E, burada da e, şu, şuradayız, yani şu anda hemen üstünde gibiyiz. E, baktığımızda şöyle açacak olursak, hani bunu tam dikey açamadım şimdi. Yani o kadar da önemli değil. E, burada şimdi ilk Fibonacci e, düzeltme seviyesi dört yüz seksen bir dört yüz seksen iki gibi bakın. Sağ tarafta rasyoya bakarsanız dört yüz seksen iki gibi. E, böyle daha da yukarıya doğru. Şimdi burada esasında şuradan bakacak olursak, hani burada gözüküyor mu diye bakıyorum ama burası geleceğe matuf olduğu için burada göstermiyor skalada da, sağ taraftaki skalada gösteriyor dört yüz seksen iki. Şurası da beş yüz sekiz bakın. beş yüz sekizi buradan ben bulmuştum.
Ha, diyeceksiniz ki iki haftada nasıl olur? Valla olduğu zaman oluyor. Bakın burada olmuş mesela. Şu an kaç lira bu? dört yüz elli sekiz, dört yüz yetmiş dokuz. Yani yirmi bir lira bakın. yirmi, yirmi bir liralık haftalık hareketi var. Burada ne kadar var? dört yüz altmış dokuz, dört yüz seksen dokuz düşük, yük en yüksek yani. yirmi lira var bakın burada da. Bu daha önceki çıkışları yani e, bakın buraya gelelim. altıncı, yedinci, sekizinci aylar bunlar haftalık. üç yüz doksan sekiz, dört yüz on dokuz yani e, yirmi bir lira gene bakın. üç yüz doksan sekiz, dört yüz on dokuz, yirmi bir lira. E, bu ne kadar? dört yüz on sekiz, dört yüz kırk beş. Yani e, yirmi iki, yirmi üç lira. Evet, yirmi üç lira bakın bu da. Burada da var. Bu da üç sekiz yani e, zirvesinin, e, ons altının zirve yaptığı hafta. dört yüz kırk, dört yüz seksen sekiz arkadaşlar. Bakın kırk sekiz liralık hareket var burada. Ha, şimdi kırk sekiz liralık hareket. Peki burada ne kadar var? Bu da gram altının e, en yüksek olduğu nokta beş yüz üç, beş yüz kırk. Kaç var? otuz yedi lira var. Demek ki neydi? Demin kırk sekiz lira var, otuz yedi lira var. Şuna bakalım. dört yüz seksen dört, on altı buradan var, sekiz daha, yirmi dört lira da burada var. Şimdi geldik buraya. Ben söylediğim zaman dört yüz altmış altmış bir liraydı. dört yüz elli dokuzu da gördü. Ben benim söylemimden sonra dün itibariyle gördü onu. E, dört yüz altmış bir kapatmış. Şimdi buradan yirmi lirayı koyarsak dört yüz seksen bir yapar. Ki genelde e, hareketler dört yüz, yani otuz lira koysak dört yüz doksan bir yapar. Yani bu, bunlar haftalık bazda her zaman görebileceği değerler. E, do, bunu nereden söylüyorum? E, çünkü teşvik paketini bekliyoruz arkadaşlar. Teşvik paketi çıktığı söylendiği anda bu otuz dolar belki kırk, e, pardon otuz lira veya kırk e, lira da koyabilir. Yani onu buradan şu anda söylemek, yani dolara bağlı olaraktan bunu düşünmeyin arkadaşlar. Dolar başka bir şey. Doların bir sabit olduğunu, yani dolar şu anda yedi ki onunla da ilgili e, paylaşacağım. Onu da bir başka videoda. Şimdi videomuz çok uzun sürmesin diye sadece ons altın ve gram altın üzerine konuşuyorum. E, zaten gümüşçüler de hep soruyorlar, merak ediyorlar. Onu da hemen antiparantez söyleyeyim. Eğer ons altın giderse gram altın, e, gram e, gümüş, gram ons gümüş e, haydi haydi gidecek, daha fazla gidecek. Zaten o da rasyo ile ilgili bir durumdan dolayı. E, çünkü e, daha evvelden de söyledim, rasyo yetmiş yedilerde yetmişlerde Yani inanılmaz fark var. Bunun yani on, on altı, on yedi, hadi yirmi olsun. Yani oradan bir hesap edecek olursanız yani, e, altın bir giderse gümüş iki gider, iki buçuk gider arkadaşlar. Bu böyle. Bunu böyle bilin. Bu önümüzdeki süreçte böyle hemen böyle bir günde iki günde de olacak bir şey değil. Yani bu böyle haftalar boyunca da bu böyle olacaktır. Buna emin olabilirsiniz. Çünkü her şey aslına rücu eder. Bunun aslı da yıllarca, yani iki yüz yıl, iki yüz elli yıldır biri on beş, biri on altı, hani uzun yıllar biri on iki ama işte on altı, on yedi, hadi şimdi diyelim bire yirmi olsun. bire yirmi rasyoya göre işte altının fiyatından e, gümüşün fiyatını da hesaplayabilirsiniz. Şimdi burada baktığımız zaman e, önümüzde işte bir hafta, iki hafta, üç hafta. Yani burada şimdi isterseniz buradan çıkayım. Bunu kapatalım. Hatta tamamen kapatıyorum bunu. Yani gram altında bir sorun yok. Ben size esas ons altını. Ha, birini siyah zemin üzerine yaptım. Birini de beyaz zemin üzerine yaptım. Hani hangisi daha iyi olur onu şu anda kararını ben veremedim. Ama e, buradan siz daha e, iyi karar verip en azından e, fikirlerinizi de bana anlatırsınız. Hemen burada bu nedir arkadaşlar? Bu işte neredeyse tamamına yakını burada. Şöyle açalım. Evet. Bir dakika, yalnız aşağısı gözükmediği için e, hangi yıl olduğu pek gözükmüyor. Bir dakika, hemen onu da yapalım. Evet, şöyle yaptık. Evet. Ee, evet. Bir dakika. Evet. Şimdi e, hatta şu şeyi de kaldırsam iyi olacak. Evet. Şimdi evet, şunu evet. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar burada bu çanak hareketi, ana çanak hareketi tamamlandı. Yukarı iki bin yetmiş beşi gördük. sekiz, altı Ağustos, yedi Ağustos gibi. Ondan sonra bir sert geri gelme oldu. Biz dedik ki işte kulpunu yapar. Yani çanak hareketi tamamlanınca kulpu teknik analiz diyelim yani kulpu, çanak ve kulpu. Fincan, esası fincan ve kulpudur ama bu çok uzun olduğu için buna yani çanak da diyebiliyoruz. Çanak hareketi ve çanak hareketinin kulpu. Kulpunu da yaptığı zaman bakın burada tepeler var. üç tane tepe var. Bu üç tepenin böyle yatayını çizdiğimiz zaman oradan da bakın testini gördük geçtiğimiz günlerde bin yedi yüz altmış dört olarak. Fakat ben tabii ki bunu bu şekilde olabileceğini düşünmedim. Yani daha önce vardı ama bu seferki biraz farklı dedik. Bu böyle yukarı doğru gidecek zannettim.
Yani iki bin iki yüz, iki bin üç yüz, iki bin dört yüz falan gibi bir yere. <clears throat> Çünkü daha evvelden örnekleri de var. O da tecrübeyle daha gösterdim de geçenlerde. Bir daha tekrar etmeyeceğim. E burada baktığınız zaman e, şu anda e, orası test edildi. Ne dedik? Dönüş gelecektir. Onun ispatını da yaptım. Şeyle R S I olsun, diğer bir takım indikatörlerle onu size açıklamıştım. Daha önceki videolarda onlardan bakıp görebilirsiniz. E, yoksa oralara da girersek çok uzun sürecek. Ve yedi haftalık bir süreç başladı dedim. Bakın burada birinci hafta, ikinci hafta ve üçüncü hafta bitti. Yani dört hafta daha sağlam bizim yükselmemiz e, lazım demeyeyim de, yani bu da gene e, tecrübemle söylüyorum. O da gene Fibonacci sayılarından e, bir şekilde çıkıyor. Ama Fibonacci'nin sayılarının insanların psikolojileriyle e, kesişme noktaları olduğunu geçenlerde anlatmıştım. E, oradan esinlenerekten bunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Dolayısıyla e, ya o yedi hafta, yani şöyle burası şimdi bir hafta şöyle bir, iki, üç, dört. Yani buraya kadar, bu dördüncü hafta burada bir zirve hareketi yapacak. Ha, bu zirve hareketi dört hafta sonra ne olabilir? İşte bin dokuz yüz doksan üç olur, iki bin on iki olur veya iki bin kırk üç olur veya iki bin yetmiş beş olabilir. Hatta üstüne de çıkabilir. Yani çok hızlı hareket edebilir. Bar boyları çok yüksek olabilir. Şimdi onu, e, onu söylemek, buradan tespit etmek zor. Ama bir şey tespit edebiliyoruz. Ben onu size göstereyim şimdi. Genellikle bu çanak hareketleri, çanağın e, tamamlandığı nokta burası bakın arkadaşlar. Şu bölge. Buradan ben şunu aldım. Şu, yani bu mesafe kadar olan kısmı bunun üzerine koyuyoruz. Muhtemel olaraktan da daha önceki bütün yıllar içerisinde sadece e, ons altın için değil, yani aklınıza ne geliyorsa hepsi için istisnasız aşağı yukarı bu çanak hareketinin çukuru yüksekliği kadar e, yukarıya doğru bir zirve hareketi yapar. Ondan sonra da tekrar işte dalgalanır vesaire, ona bakarız. Şimdi bu ne, ne, ne oluyor arkadaşlar? Bakın buradan bakıyoruz. Sağ tarafta üç bin on yedi çıkıyor. Ha, üç bin on yedi, üç bin yirmi, üç bin, yani yaklaşık üç bin diyelim. Yani burada tabii tam bu böyle bunu motamot e, noktası virgülüne bilmek, çünkü yani buradan yaklaşık olarak e, bin iki yüz puan, bin yüz elli puan gibi bir şeyden bahsediyoruz. Yani bunun e, noktasını virgülüne buradan tespit etmek çok zor.
diye düşünelim. E, ama e, oralara gelecek yani, bu kaçınılmaz. Peki buradan biz baktığımızda bu şimdi çanak hareketinin e, kulpunun da tamamlandığını ve yeni bir hareketi, yeni harekette buradan yukarı doğru gideceğini düşünüyoruz. Ya önümüzdeki hafta bu ne görebilir? bin dokuz yüz yetmiş altı. Bakın burada bir direnci var. Ama ilk bizim e, direnç noktamızın e, direnç demeyeyim de yani bizim şu ünlü efsane bin dokuz yüz yirmi birimiz var ya, orası arkadaşlar. Ya orası çok önemli. Yani gerçekten hani burası çok önemli var ya, işte bu da öyle bir şey yani burası çok önemli. Bakın burası bin dokuz yüz yirmi altmış bir çıkıyor. Yani önümüzdeki hafta gerçekten burası önemli. Burası kırıldığı zaman bunun önü açık artık. Sırayla bu e, direnç noktalarını hepsini test edecek ama onlar çok büyük dirençler değil. E, esas büyük direncimiz bu çift tepe noktası iki bin yetmiş beş noktasıdır. Hani burada çift tepe mi acaba e, diye teknik analizcileri yanıltabilen bir boğa tuzağı olarak izleyebiliriz. E, hatta ayılar da devreye girebilir ama sonuçta boğalar kazanacaktır. Yani onun, benim görüşüm öyle. E, sonuçta bakın burada da var küçük mini bir hareketler olmuş. Fakat burada pandemi krizi geldi. Şimdi <clears throat> son olaraktan da çok da uzamasın. Bakın R S I'miz var. Bu R S I yani bu iç direnç kuvveti oluyor endeksi veya işte neyi takip ediyorsanız, şimdi biz ons altını takip ettiğimize göre onun iç direncinin kuvveti. Bakın burada burada fiyat gevşiyor ki o da gevşiyor. Yani bu her zaman ikisi beraber hareket edecek diye de bir şey yok. Zaten oradan da diverjans diye bir şey var. Yani uyumsuzluk, o, o, onu da yakalayabiliyorsunuz. Şimdi burada bakıyoruz. Bu bakın orada iki bin on dokuz senesi burası. dokuzuncu ay, sekizinci ay hep aşağıya doğru geliyor. Sonra burada bakın şurada şu bölgede kırılıyor bakın. Ama fiyat da kırılıyor. Ve artık fiyatın yukarı bir yere gideceğini düşünüyorsunuz. Nitekim de gidiyor bakın. Sonra devam ediyor. Ta nereye kadar? Bizim bu Şubat ayına kadar pandemi. Ha, bu arada pandemi çıkıyor tabii. Öyle bir durum da var burada. Yani yavaş yavaş işte Çin'de başlıyor Wuhan'da. Ee, ve hareket buraya kadar geliyor. Şimdi buradan ne oluyor? Tekrar aşağıya bakın dönüyor. Uzun müddet burada böyle oyalanıyor, oyalanıyor, geliyor, kırıyor. Kırdığı yer burası bakın arkadaşlar. Kırdığı yer burası. Tarih sekiz altı iki bin yirmi. Buradan yukarı doğru gidiyor. Yukarıda da bakın böyle bir şey çizdim. Şurada seksen noktası bunun doyum noktasıdır.
E, oradan çizdim hemen üstünden çünkü başka noktalar da var bakın geçmişte. Yükseliş trendinden testleri de var. Bunu oradan çizdim. Hani biraz daha aşağıdan da çizilebilir. Daha emin olmak için biraz daha aşağıdan siz öyle de çiz, bakın şöyle de çizebilirsiniz. Burada da var bir sürü, bakın oralardan dönmüş falan. Ha, orada da çizebilirsiniz. O da zaten bakın buradaki yükseliş de teyit ediyor. Yani şu Şubat ayındaki, e, Mart ayındaki o büyük düşüş öncesi zirve noktasını da test ediyor. Yani o da olabilir ama ben buradan aldım. E, yani e, bakın şu anda geldi bu. Bakın bunu büyütüyorum. Kırdı. Bu hafta kırdı bakın arkadaşlar. Aç, bakın. Ucu çıkmış, görüyor musunuz? Çok böyle ince çalışıyor bu arkadaşlar. Hep bizi yanıltmaya çalışıyorlar ama e, vallahi yani eğer bu kadar senedir bunlara da bakıyorsak onlar da benim, benim onların yani onların beni izlediğini de biliyorum. Çünkü Twitter'da görüyorum. Şu anda dokuz tane ülke tarafından izleniyorum ama o, o kişiler kimlerdir? Niçin izliyorlar? Onlar da sizler gibi yatırımcı mıdır? Veya işte bir şekilde bu işlerin al satımı mı yapıyorlar bilemiyorum ama izleniyorum yani. E, profillere baktığım zaman tabii bir sürü analist şudur vesaire bir sürü insanlar var. E, tespit etmek çok zor kimin ne olduğunu ama e, beni de çok ilgilendirmiyor, işte bağlamıyor. Çünkü bu kırk yıllık e, neticede analiz yani ben kendim bunu yaklaşık yirmi beş seneden beri bunları yapabiliyorum. E, buradaki tecrübem bana diyor ki bu iş bitti arkadaş. Bu buradaki gibi böyle gidecek. Buradaki gibi gidecek. Yani şuradaki gibi gidecek. Yani bu da gidecek yani. Ha nereye gidecek? İşte oraya geldiğimiz zaman o, o zaten üç bin ama üç bine direkt mi gideceğiz? Onu bilmiyorum. Bunu da ilk defa telaffuz ediyorum. Çünkü daha evvelden iki bin dört yüz yirmi dört, iki bin beş yüz yirmi beş gibi noktaları telaffuz etmiştim. Ama o Fibonacci e, hani e, time zone analizi var Fibonacci'nin. Hani ona göre ben bir takım şeyler yapıyordum ama uzun zamandan beri yapmıyorum. Tabii e, gene yapacağım inşallah ama önce şu bizim iki bin yetmiş beşi geçtikten sonra yapmanın daha uygun olacağını düşünüyorum. E çünkü burada dalgalandırıyorlar. Yani insanlara e, zaman kaybettiriyorlar ama hani şimdi çare yok diye bir laf var ya, şimdi çare yok. Onlar mecburen alacaklar dedik. Aldılar mı? Aldılar. Yani hiç bir mal satamadan öyle kendileri sattılar, fiktif düşürdüler. Şu anda da yaptıkları iş tamamen e, yanıltma üzerineydi ama iş aslına rücu etti ve gördüğünüz gibi burada iş başladı. Ha, önümüzdeki hafta bu nereye görebilir? bin dokuz yüz yirmi bir de görebilir, bin dokuz yüz yetmiş beşi de görebilir. Hatta üzerinde iki bin efendim e, Şöyle baktığım zaman iki bin on altı, iki bin kırk bir, yani hepsini görebilir. Yani burada çok büyük bir bar. Bakın burada düşüş barı var mesela. Bu bar ne kadar? bin yedi yüz üç, bin beş yüz beş. Bir haftada iki yüz dolarlık bir düşüş barı bakın. Sonra burada bin dört yüz seksen dört, bin altı yüz kırk dört. Yani bu da yaklaşık olarak e, yüz, yüz elli, yüz altmış, bir dakika, e, dört yüz seksen dört, kırk dört olsa e, yirmi kırk dolar çıkar. yüz altmış dolar, yani şu da şöyle yüz altmış dolarlık bir hareket şuradaki. Bir haftada. E şimdi o, burada bunlar olduysa buradan için olmayacak. Yani kim diyebilir ol, olamayacağını. Kaldı ki mesela biz, ben bunu da hani e, time zone analiziyle bilmiştim. on Ağustos dedik. E, bakın on sekiz iki bin yirmi düşüş. iki bin kırk dokuz bin sekiz yüz altmış üç arkadaşlar. Yani aşağı yukarı yüz seksen dolar, yüz seksen dolara yakın yüz yetmiş dolar küsür dolar düşüş var bir hafta içerisinde. Yani bir hafta içerisinde yüz yetmiş dolar düşen bir şey bir hafta içerisinde yüz yetmiş dolar da çok rahat çıkabilir. E coin şimdi bin sekiz yüz seksen kapattı. Mesela bu da çok önemliydi. bin sekiz yüz seksen nokta sekiz bakalım kapanışa. Bakın burada bin sekiz yüz seksen nokta elli bir kapandı. E tamam. üç haftadır gidiyoruz. Bu bence önümüzdeki haftada muhakkak bence çıkacak diye düşünüyorum artık. Bunun ertelemesi falan olmaz. Yani komedi oluyor. Yani Amerika kendi kendini rezil ediyor. Yani çıktı çıkıyor, çıkacak. Ya işte kabul ettim, etmedim, bu ne? Çocuk oyuncağına çevirdiler yani. Böyle bir şey yani bütün dünya kabul etmez. Hiçbir kimse de kabul etmez. Hiçbir yani devasa paraları yöneten fonlar var, o var, bu var. Yani bu, bu akıl alacak gibi değil. Arkadaşlar daha fazla da uzatmayayım. yirmi yedi dakika olmuş gene. Gene birçok insan diyecek ki hocam niye böyle oldu? Şimdi arkadaşlar e, olabilir. E, yani olması e, hafta sonu, bugün tatil, zamanınız var. E, zamanı yayın. Yani otuz dakika sürekli seyretmek zor geliyorsa da ben burada e, faydalı bilgiler verdiğime inanıyorum. E, zaten fazla da bir şey de ispat etmek durumunda değilim. Bunların hepsi birer öngörü. Yani ille buradan siz buna gördüğünüz diye yatırım yapacaksınız diye bir şey yok. Zaten bizim öyle bir yetkimiz yok. Yani yatırım tavsiyesi olaraktan bunları alamazsınız. Çünkü biz yatırım danışmanı değiliz. Benim gibi yapan onlarcası var. Ee, o arkadaşların da hepsine saygı duyuyorum. Onların da bana saygı duyduklarını e, görüyorum, hissediyorum. E, beni like ediyorlar. E, Tabii bu güzel bir şey, dayanışma olması çok güzel bir şey ama bunun da bir e, sınırı var, ölçüsü var. E, olumsuz olaraktan hiçbir şey almamak lazım. Bunlar benim görüşlerim. Onların da görüşleri var kendilerine göre tabii ki. E, hepinize iyi tatiller diliyorum tekrardan. En kısa zamanda dolarla ilgili e, ayrıca bir e, çalışmada yapacağım ki yapmıyorum dolarla ilgili ama biraz elzem oldu herhalde. Onda da ilgili bir video yapacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.